Herkese merhaba arkadaşlar. Zaptiye Osmanlı oyunundan olduğumuz yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar, biz bu sefer silahlı silahlı bölüm atlayarak geçeceğiz. Evet, şimdi biz bölümde kalmıştık arkadaşlar. Şimdi muhafızlara girelim. Evet arkadaşlar, gönüllü muhafızlara gittik. Muhtarın evine yetiş. Muhtarı kurtarmaya gidiyoruz. Öldürelim şunları. Abi kişi öldürdük. Arkadaşlar, bu videoya 41 like gelirse videonun serisi de gelecek. Muhtar yettim muhtar. Gece baskın mı var muhtar? Lan bu mallar da kaçacağına yardım etmiyorlar. Hepiniz birleşsiniz zaten bütün şehirdeki adamlar hepsini tokat öldürür. Osmanlı tokatı varsa. Yani o güç varsa yettim muhtar. O nasıl çalıyor? Yeşil sesli muhtarı kurtaracağız. Lan bitirdik artık. Allah Allah. Cephanemizi toplayak da. Şimdi biz buradaki yeşil sesli muhtarı korumaya geldik. Geldim muhtar, geldim. Video muhtarı koruyun. Koruruz. Bebek kişi. Aslan muhtar ve senin gibi adamlar da bulunur. Yalnız muhtar bizim o esnaf şerefsizine benziyor ya. O benim. Ama o esnaf şerefsizi biraz tombuliydi. Biraz derken yani evin yarısını kaplar. Bir hain kelesi. Bir meymenetsiz. Oha, adam atın içinden nasıl geçtiyse yani. Lan muhtar. Ya tek yaptığı şey böyle vuruyorsun işte. Yuh muhtar yuh. Silah sıkmayı da bilmiyor. Sen görürsün, ben bir dahakine bu silahla gelmeyeceğim senin yanına. Senin başın daha çok belaya gidecek. Onun yardım. Muhtar sen orada dur, ben evi söndüreyim. Yalandan. Oğlum bir bitmedi lan. Yani.
Muhtarın bahçede de. Muhtarım. Muhtar Bey orada ne yapıyorsunuz? Adamları vuruyor. Oğlum bir git lan. Git lan. Öl geber. Ne diyor zabitlerin geleceğini? Nereden? Zabitler gelinceye kadar dayanacağız. Hep bir de inadımıza dayanın diyor. Belki dayanamazsak ne yapacağız? Adamların bizi vurmasını mı bekleyeceğiz? Ne yapalım? Direkt kaçın bebek gibi korkun, bunlar değil, Allah Allah. Böyle vuracaksın ha, biz kaçmayız, biz cesuruz ha. O sırada gerçek hayatta geri çekiliyoruz. Düşmanlar hepimizin anasını ağlattı. Ulan boyuna bakalım, daha düz yolda gidemiyoruz salaklar. Allah bilir savaşta nasıl yeniyorlarsa. Onda bir askeri zor diyorsunuz ha, ben size 2-3 mermi koyunca veya bir mermi çekiyorsunuz ha. Allah Allah. Ulan bu zabitler de korkudan orada kesin keyif çayı içiyorlar ha. Ya da çay da içmiyorlar, direkt herkes evindedir daha. Ya oğlum görev var burada, görev görev. Allah Allah. Destek illa havaya tüküreyim illa el işaretiyle silah. Evet. Evet. Biraz zaten sizin gelmenize gerek yok ki. Gelene kadar bir yıl olur. Bütün askerleri ölür, düşmanları ölür. Aha ileride silah sesleri de geliyorum. Aha geldi. Çok şükür. Aha. Gelin gelin. Bir kişi daha mı var lan? Kim var? 3 kişi var, bir kişi daha var. Kalan işkeleri temizleyin. Ama orada bir kişi galiba daha var. Oğlum orada bir tane zabit mi var? Lan gelsene salak buraya. Koş. Hı, bunu öldüremedim. Koş koş. Oğlum. İlla yardım mı lazım sana? Biz bir saatte burada ölüyoruz ama. Zabit Bey. Sıkışına bak aslanım benim. Ben büyüyünce kendime çikolata alacağım. Bak öyle değil, bak böyle vuracaksın. Şöyle arkada sıksam böyle vuracağım. Bak 3 mermi kalmış zaten. Hemen mermimizi dolduralım. Zabit gel. Ha bu zabit de benimle geliyor, beni koruyor. Gelmeye gerek yok ki zaten 2 saniye sonra ölüp gebereceğim Allah. Ya bu da korkmuyor. Aslanım benim, sıça sıça ölürüm.
Ah, bunların daha gitmiş Volkan'dı zaten. Cesetleri tek kalmış ya hatırlamıyorum. Kim lan önce? Al vurdu. Şimdi vuracak işte bunları işte. İlla benim böyle gelmem lazım. Lan dur, atla arabayı durdur. Ağzına sıçtım. Şimdi ben senin kafana kadar ağzına sıçmasın. Allah Allah, biraz da laftan anla yani. Burada eşyaların mahsur kalmışız. Can çekişiyoruz. Sen de atla arabayla bari yardım getir lan. 4 zabit var. 4 tane ya. 8 kişiyiz. Ha. O zabit de orada keyif çekiyor ağacın orada. Ateşini de yakmış. Ne mutsuz. Evet, muhtarla ben savaşıyoruz. Muhtarla ben burada savaşıyoruz. Muhtar bana tebrik ediyor aslanım benim. Yok senden zabit oldu zaten, zabit oldu. Ben zabite parça olarak sonra hatırladığınız gibi bu Türk'ün şerefsizliğini yine bir bok beceremediği için masaya vuruyor. Masası da kırılmış zaten, oyuncak masa. Allah Allah. Her zamanki gibi zaten Kirkor şerefsiz. Evet, devam edelim. Arkadaşlar bir de bak, güncellemede tek bir eksik var. Vurma. Hatırladıysanız en iyisi biz camiye gidelim. Bıcı bıcı yapalım. Camiye gidelim. Namaz. Hızlı koşmaya alak. Bıcı bıcı yapalım. Camiye gidelim. Halayımızı çekelim. Dın, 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 dın. Lan dedoş ne yapıyorsun lan? Bak bizim boyumuz 60 arkadaşlar. Zıva. Aldık. Aha buna da keskin göz alak. Evet. Oğlum bu Kirkor'un gözüne benziyor. Kirkor sinirlenince böyle oluyor böyle. Gözü böyle kabarıyor böyle. Kulak kulak kulak. Bütün Kirkor her haliyle böyle zaten. Portlak gözü Kirkor. Kel gibi de obez. Maşallah bugün de 8 tane ekmek bitiriyor. Belli zaten. Var ya kesin dayanamıyor. Yenilen adamlarını bizden gizli şeyinin içine girip adamları kesip pişirip ya. Ey, ey. Kusacağım ha valla. Tövbe tövbe.
Silah bölümüne geçelim. Ne diyor? Hep bir saatten bunu okuyacağım. Zaten hep aynı şey. Bunlar ölmek istiyor arkadaşlar. O, ölmek mi istiyorsunuz oğlum? Gelin bak. Ah. İki mama sana. İki mama sana. İki mama sana. Zaten sizin hepiniz ölmeniz için. Bismillah. Yani keskin olmayın, savaşın mallar. Zaten boşuna savaşırsınız. Kesin de boşuna yani. Yani tarihe geçmek istiyorsanız mallar böyle geçmeyeceksiniz. Hücum edeceksiniz böyle, bak benim gibi izleyin. Zaten hepiniz öldünüz, kim izleyecek ki? Bir kişi tek kaldı. Lan 0 kişi kaldı. Oh, sizi burada nasıl güzel pişiririm yerim oh. Canım çekti mi? Aha vallahi para. Parayı görünce gözüm dönüyor arkadaşlar. Lan köylülerin evine bak. Lan. Şimdi Rüstem dayı korkacağım arkadaşlar. Rüstem dayı. Rüstem dayı. Ne? He, öyle çok korktu ki. Lan Rüstem lan. Lan sen küçülmüşsün. Arkadaşlar boyumuza baksanıza Allah aşkına. Ama ben daha bebek nasıl senin pantolona donuna kadar geliyordum. Şöyle tipine bak, dur dur. Rüstem dayının tipine. Lan Rüstem. Rüstem şunu. Oğlum bu nasıl bir tip lan? Hayatımda ilk defa böyle boktan bir tip görüyorum ya. <laughs> Armut kafalı. Arkadaşlar bunu birinize benzettiniz mi? Ben dayıma benzettim. Oğlum bu ne biçim burun? Rüstem dayı bence sen çok yemek yeme abi, bunun kırmızılaşıyor ya. Allah kuvvete. Abdest alalım dur. Paramızı alalım, sonra abdestimizi alalım. Oh. Ulan bak muhtar, dün seni kurtardım zaten. Şimdi başıma yine bela açma. Ay komşular yetişin. Baskın yapıyorlar. Hem senin silahın nerede, hazırlıksız geziyorsun benim gibi böyle. Oğlum bu bebek mi lan? Küçüklüğümde aynı yaş. Tövbe tövbe. Rüstem dayı bu kadar değil. Şerefsiz Rüstem dayı. O böyle anca işin gücün kapının önünde bekle. Neymiş, misafirler geliyor.
Bana o misafire gelsin Allah Allah. Bir boku da aradığım yok zaten. Köyden değil. Küçücük köy zaten, bir tane de canlı var. Söylesene burası. O adam getir bana, şunu getir. Ana biz çok konuştuk ama burada silah alabiliyoruz ha. Evet. Gel gel gel. Sen çocuk Mahmut amcadan güzel bir silah alalım. Anası. Onun. Aa doğru ya, bu 600 akçeydi. Kafa bırakmadılar ki ya. Kafa bırakmadılar. Neyse. 60 TL ne diyor? Vatandaş aracı bağlandı. Tam bağlandın. Kime bağlandık ki ya? Şunu kurtaracağız. Ay obez dayı, beni korunan mermilere kafa atar mısın benim için ne olur dayı be. Kasabadaki Arap amcaları gibi. Arkadaşlar bu arada turistler böyle adamlar. Turist bir obez. Aslanım benim. Arkadaşlar ben bunu var ya, paşa olsam var ya, padişah olsam bunu var ya, yaver yapardım ha. Bak. Beni koru yaver. Düşmanlar görünce şey göbeğinin o mermileri kafa atar gibi yaver haydi. Oğlum nereye gidiyorsun lan? Kaçma aslanım, yoksa bunu senin kafanda parçalarım. Lan ne oldu, işimi bıraktın lan Mahmudiye. Nereye gidiyorsun salak? Koru beni, neredeler? Ana satım orada. Koru beni. Koru kalkanı. Kaçma, ağzına sıçtım, kaçma. Ağzına sıçmasın. Oğlum gitme lan. Oğlum siz tanıyorsunuz lan. Bunu dayı, o bez dayıya mı güvenir? Sizi pis ederim ha. Obez dayıya güvenen mi var Allah Allah. O. Yani bunu alırsak arkadaşlar silah paramız yeter. İnşallah yeter. 600 olur bence ya. Bir bakıyor. Hayır. 600 yapmam lazım. İntihar ediyorlar. Neyse bu kolay göreve geçelim de. Hemen kurtulalım. Koş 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 koş. Lan sabah sporu ne eziyetler çektik be. Yedirttiniz ama sıçtırmadınız yani. Onun akçesi benim önemli. Baba pro.
Ve şimdi bunu alsak silah paramız edecek. Koş koş. Ulan dayı valla senin de göbeğini içerim ya. Aha, ileride bir şey görüyorum. Evet, 600 de işte. 34 TL parası kalıyor. Evet, alıyorum. Aldım. Evet, şimdi yeni görevimize girelim. Evet, yeni görevimize başlıyoruz. Bu yangın görevi arkadaşlar. Ya bu yangın. Hainler evleri yakıyor yani. Söndürüyor. Bu kadar mı? Evet, şimdi bismillah. 39 tane yangın. Oğlum ya. Evden belki bardakla su koysa var ya. Oğlum bir bitmediniz lan. Eğme başını eğme, orada sıçtım eğme. Bak senin yüzünü kaçırıyorum. Elini sevmiş ya. Ulan gençler. Sabah kahvaltısıydı değil mi? Dayak yediğinizi şimdi dayak yiyeceksiniz. Biriniz götünden, biriniz kalbinizden, biriniz pikinizden. Hepinizin yani. Orada mı? Allah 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 Allah. Cephaneyi dolduracağız olur. Suyumuzu da alıp bismillah. Ahali kaçmayın lan, ölecek misiniz? Ev yanıyor sadece. Dilinizi de yalarsanız belki diliniz de yanar mallar. Allah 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 Allah. Yani bundan da canım gidiyorsa yuh lan. Vallahi yuh. Bitmemiş sizde ya. Oğlum çıksana şuraya. Bismillah. Başla. Ya hak. Görmüş de öldükten sonra nasıl gördüm seni diyorsun. Allah Allah. Oha lan. Duvan içinden sıkma.
Ben de onu söndürüyorum. Baba Pro geri geldi. Evet, şimdi yangın çıkıyor. Biz de söndürüyoruz. Yangın falan. Evin içinde. Ve bu bölümü biz kazanamıyoruz. Şerefsiz Kirkor evin içine sıçıyor. Olamaz. Ve yeniden doğan Bin Abbas Hüzeyir. Hakikaten Hüzeyir bin Abbas kulelerin surundan çıkıp düşmanların Kars sahil şehrinde yok ediyor. Arkadaşlar, bu arada Osmanlı Marşı'nın hepsinin tüm kıtasını bilenler yorumlara yazsın, ben biliyorum. Haberiniz olsun. Evet, Kars sahil şehrini kontrolü. Hemen saldıracağım ya. Kötü bir şey mi? Yani. Hayır mı? Bu kadar basit yani. Oha, tam 160 akçemiz oldu. 160 akçe. Aa, evimizin orada elmas var. Koşak bir dakika onu alak. O elmas benim dedemin mirasıdır. Evet, gidiyoruz elmasımızı almaya. Elmas derken de altın yani. Evet arkadaşlar. Video burada biter. Video like atmayı unutmayın. Görüşürüz.